TürkSat 6A uzay yolculuğuna başlıyor ve
TürkSat 6A ile Güney Asya'ya uydu ihracatı başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Dubai'de düzenlenen KAPSAT 2025 fuarı kapsamında TürkSat 6A üzerinden gerçekleştirilen ilk ihracata ilişkin değerlendirmelerde bulundu. TürkSat'ın uydu hizmetleri alanında geldiği noktaya dikkat çekti. Dubai'de yapılan anlaşmalarla birlikte Türkiye'nin kendi geliştirdiği ilk haberleşme uydusu TürkSat 6A üzerinden Batı ve Güney Asya'ya yönelik kapasite satışı gerçekleştirildiğini açıkladı. Bakan Uraloğlu, Dubai merkezli bir şirketle imzalanan anlaşmanın hem teknik kabiliyet hem de ticari başarı açısından tarihi bir adım olduğunu belirtti. TürkSat uyduların Batı Avrupa'dan Hindistan'a, Orta Asya'dan Güney Afrika'ya varıncaya kadar çok geniş bir coğrafyada hizmet verdiğini, daha önce diğer uydularla birçok uluslararası şirkete hizmet sağlayarak uydu haberleşme alanında ihracat gerçekleştirdiklerini söyledi. Ayrıca Türk mühendisliğinin ürünü olan TürkSat 6A ile doğudaki en uzak kapsamı olan coğrafyalara ilk defa uydu kapasitesi ihraç ettiklerini söyledi.